Selamlar değerli dostlar. Letgo hesabınızı nasıl silebilirsiniz, kaldırabilirsiniz bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken burada e, profilim kısmına geldiğimizde hesap ayarları ve gizlilik kısmı yer alıyor. Hesap ayarları ve gizlilik kısmına geldiğimizde burada e, ikinci kısımda gördüğünüz gibi hesabımı kapat kısmı yer alıyor. Buradan bu kısmı seçtiğimizde e, hesabını silmek istediğine emin misin diyor. Onayladığın takdirde otuz gün içerisinde hesabın silinecek. Eğer bu süre içerisinde uygulamaya giriş yaparsan işlem iptal edilecek diyor. Yani burada e, sizler onayla kısmına tıkladığınızda otuz gün boyunca e, hala hesabınız duracak. otuz gün içerisinde tekrardan hesap silinmesin isterseniz hesabınıza giriş yaptığınızda tekrardan erişebileceksiniz. Fakat burada onayla kısmı ile beraber otuz gün sonra hesabınız kalıcı bir şekilde burada e, silinecek. Onayla kısmı ile beraber dediğim gibi Letgo hesabınızı bu aşamada silebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.